Bu çalımımız rakiple özellikle böyle temaslıyken yapabileceğimiz bir çalım. Top bize doğru gelirken rakibimize dirseklerimizle, ayak hareketlerimizi oyalıyoruz. Top iyice bize yaklaştığı zaman ayağımızla, gösterelim kamerayla, ayağımızla şu hareketi yapıp burada topa bir tümsek oluşturuyoruz ve topu kaldırıyoruz. Topu kaldırdıktan sonra top bel hizamıza kadar yükseliyor. Ondan sonra sol ayağımızla, diğer ayağımızla tık diye dokunup topu arkamıza düşürüyoruz. Bu harekette eğer topun şiddeti de iyi gelirse siz de tümseyi çok iyi oluşturabilirsiniz. Şu hareketi yaptıktan sonra top doğrudan arkaya doğru da yükselebilir. Bu artık hem topun gelişi hem de sizin ayağınızla tümseyi iyi oluşturup oluşturamadığınıza göre değişir.